Merhaba arkadaşlar. Örgüm Hazır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu çok güzel e, modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bundan neler yapabilirsiniz? Bebek hırkası, bebek yeleği, kendinize de e, yelek yapabilirsiniz. E, bebek battaniyesine de çok güzel gidecek bir model. Harika bir model. Şimdi dilerseniz yapılışına hemen geçelim arkadaşlar. Modelimiz e, altı ve katlarından oluşuyor. Ben size üç üç model üzerinden anlatım yapacağım. Onun için şöyle biraz e, ilmek attım. Altının zeminini oluşturmak için bir miktarda lastik ördüm arkadaşlar. Şimdi modelin yapılışına hemen geçelim. Şimdi burada ilk sıramızı sarı ipimizle başlıyoruz. Hemen şöyle örerek aldım ip geçişini sağlamak için. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum arkadan. Bu sırayı haroşe olarak yapacağım. Ben haroşeleri düz olarak örüyorum arkadaşlar. Siz de haroşeyi nasıl yapıyorsanız bu sırayı bir sıra haroşe yapacağız. Bir sıra haroşemizi yapalım. Bir sıra haroşe yapacağız. Ee, arka yüzden de yine düz olarak örüp haroşe sıramı tamamlayacağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve bütün ilmeklerimi bu şekilde düz olarak örüyorum. Evet, şimdi modelimin ön yüzüne geçiyorum. Ön yüze geçtim ve diğer beyaz renk ipimi alıyorum hemen. Beyaz ipi renk ipimi aldım ve e, ilk ilmeğimi örmeden aldım şişime. İkinci ilmeğime girdim, e, düz olarak e, şişime iki defa ilmeğimi doladım. İki defa dolayıp buradan çekeceğim.
Bu şekilde. Şişimize iki defa dolayıp şöyle ilmeklerimizi çekiyoruz. Bu şekilde beş tane ilmeğimi iki defa dolayarak düz bir şekilde örüyorum. İki kere doladım. Ee, şöyle iki defa doladım ve ilmeğimi ördüm. bir, iki, üç, dört oldu. Beşinciyi de iki defa ilmeğimi dolayıp bu şekilde çektim. Şimdi bir tane ilmeğimi e, ipim arkadayken boş aldım. Şimdi tekrardan iki defa doladım, çektim. İki defa doladım, çektim. beş ilmeğimi bu şekilde iki defa dolayarak örüyorum. iki, dört düz olarak iki defa dolayarak ördüm. Bir ilmeğimi, sarı ilmeğimi örmeden aldım ipim arkadayken ve şimdi beş ilmeğimi e, ipimi iki defa dolayarak örüyorum düz olarak. Bir, iki defa ilmeği doladım, çektim. İki defa doladım. İlmeğimi iki defa dolayıp ördüm. İki defa doladım, çektim. iki, dört oldu. Beşinci ilmeğimi de iki defa doladım, çektim ve son kalan ilmeğimi de bu şekilde örmeden aldım. Bu şekilde. Şimdi modelimin arka yüzüne geçtim. Şimdi arka yüzde bu örmeden aldığım ilmeği yine örmeden sarı renk ipimi alıyorum. Bu iki defa doladığımız ipleri bu şekilde açıyoruz. Şöyle şişime aldım, açtım. Hemen bu şişime geri aktarıyorum ve şöyle içinden hepsini birden çektim. Şişime bir ilmek doladım. Tekrardan ters bir şekilde ördüm. Bir kere doladım ve bir kere daha ördüm ve beş tane ilmek içinden çıkarmış oldum.
İpimi öne aldım. Örmeden aldığım ipi tekrardan örmeden aldım. Şimdi buradaki ilmeklerimizi şu şekilde açıyoruz. Şöyle bu şişime beş tane ilmeğimi aktardım. İpimi öne alarak ters bir şekilde ördüm. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir daha ördüm ve beş ilmeğin içinden beş ilmek çıkarttım. beş ilmeğin içinden beş ilmek çıkardım. Bu sarı e, ilmeğimi yine örmeden aldım. Şimdi bu ilmeklerimi yine şöyle topladım, açtım, bu şişime aktardım. İpimi öne alarak ters bir şekilde beş tane ilmeğimi birlikte ördüm. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm ve beş ilmeğin içinden beş ilmek çıkardım. Kenar ilmeğimi de örmeden aldım ve modelimin ön yüzüne geçtim. Bu şekilde görünüyor. Şimdi beyaz ipi bırakıp sarı ipe geçiyoruz. Sarı ipimi aldım. Kenar ilmeğimi örerek başlıyorum. Haroşe olarak düz bir şekilde örüyorum böyle. Bu beş tane ilme, ilmekleri örüyorum. Şöyle ördüm. Burada örmeden aldığımız sarı ipimizi şişime aldım. Şu arkada iki tane ilmek var. Onların altından geçirerek onlarla birlikte ördüm. Orada boşluk, arada boşluk kalmasın diye bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi beş tane ilmeğimi yine örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Böyle düz bir şekilde örüyorum. Örmediğim ilmeği aldım şişime. Bu arkada şurada ilmekler var. iki tane buradan görünüyor. Onların altından geçirdim ve ilmeğimle birlikte çektim. Onlarla birlikte ördüm. Boşluk kalmasın diye. Şimdi beş ilmeğimi örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de ördüm. Bu şekilde. Şimdi modelimin arka yüzüne geçtim. Burada ilmeklerimi yine hepsini düz olarak örüyorum. Har, e, haroşe olarak örüyorum. Haroşe olarak. Siz haroşeyi hangi şekilde örüyorsanız o şekilde haroşe olarak örün.
Şimdi modelimin ön yüzüne geldim ve modelim bu şekilde görünüyor. Şimdi sarı ipimi bırakıp tekrar beyaz ipime geçiyorum. Modelimi bu, bu şekilde. İlk çiçeğimizi oluşturduk. İlk modelimizi kurduk. Şimdi ikinci çiçeği, sıra, ikinci çiçeğimize geçiyoruz. İkinci modeli kuruyoruz. Şimdi buradan e, ilk ilmeğin içine batıyorum. İki defa şişime dolayıp ördüm. İki defa şişime doladım, ördüm. İki defa şişime doladım ve ördüm. Üç ilmeğimi bu şekilde üç ilmeği bu şekilde ördüm ve buradan bir ilmeği örmeden aldım. Şimdi modeli kaydırıyoruz arkadaşlar. Modeli şimdi tam bu ortaya kuracağız. Ee, çiçeklerin tam ortasına gelecek. Kaydırarak gidiyor model. Şimdi bu tam çiçeğin ortasındaki denk gelen ilmeği örmeden aldım sarı ipimi. İpim arkada. Şimdi tekrar örüyorum. İki defa doladım. Bir, iki defa doladım. iki, üç, dört, dört ve beşinci ilmeğimi de ördüm ve bir ilmeğimi örmeden aldım ve devam ediyorum. bir, iki, şişler her yere de e, dokanıyor uzun olduğu için. Arada gelen seslerden dolayı arkadaşlar kusura bakmayın. üç, dört, Ve beş tane ikişer defa dolayarak ördüm ve bir ilmeğimi örmeden aldım. Kalan üç ilmeğimi de iki defa dolayarak örüyorum. Kenarlara yarım yarım motif e, geliyor bu sırada. Yarım çiçek oluyor yani bu kenar kısımlarında. üç ilmeğimi de ördüm bu şekilde. Şimdi modelimin arka yüzüne geçtim. İlmeklerimi açıyorum. iki, üç ilmeğimi aldım. Diğer şişime aktardım. Hemen burada üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkardım. Sarı ipimi örmeden aldım. İpim önde. Şimdi bu ilmeklerimi bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi açtım ilmeklerini. Bu şişime aktarıp ipimi öne alıp şöyle ördüm. Tığıma doladım. iki, üç, dört ve beş ilmek çıkardım. Sarı ipimi örmeden aldım. İplerimi, ilmeklerimi açıyorum. İlmeğimi açtım. Diğer şişime aktarıyorum. İpimi öne alarak ördüm. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım ve bir daha ördüm. beş ilmeğin içinden beş ilmek çıkardım. Örmeden aldım. Kalan üç ilmeğimi de ilmeklerini açtım. Şişime aktardım. Bunun da içinden üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkardım. üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkardık. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Bu şekilde görünecek. Şimdi ön yüzde sarı ipe geçiyoruz. Sarı ipimi aldım. Hemen kenardan örmeye başlıyoruz. bir, iki, üç ilmeğimi ördüm. Burada örmeden aldığımız e, ilmeği şişime alıp arkada iki tane şöyle ilmek var. Onlarla birlikte alttan geçirip örüyorum.
Bu şekilde. Şimdi sıradaki beş ilmeğimi teker teker iki, üç, dört, beş düz bir şekilde örüyorum. Bu ilmeğimi alıp arkadaki iki ilmekle birlikte bunu bu şekilde örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş ilmeğimi düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği arkadaki iki ilmekle birlikte ördüm. üç ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. Modelimin arka yüzüne geldim. İlk ilmeğimi örmeden alıp tüm ilmeklerimi haroşa dişi olacak şekilde örüyorum. Modelimin ön yüzüne geldik. Şimdi modelimiz bu şekilde e, yapılıyor arkadaşlar. Bu şekilde devam edip gidiyoruz. Şimdiki sırada ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İlk baştaki yaptığımız gibi ve buradan beş ilmeğimizi dolayarak alıp o bir ilmeğimizi boş alıp devam edip gidiyor. Aynı döngüde devam edeceğiz arkadaşlar. Bu kenarda bir yarım e, motif olacak, bir, bir tüm olacak. Bu şekilde e, mantığı bu şekilde oluyor. E, bu da böyle kırmızı renkle de çok güzel oldu. Bu şekilde. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.